İngiltere'nin yeni atanan Başbakanı Rishi Sunak, Buckingham Sarayı'nda Kral Charles'la olan görüşmesinin ardından resmi olarak göreve başladı. Sunak, Başbakanlık görevine ülke tarihinin en kısa süreli başbakanı Elizabeth Truss'ın iktidara gelmesinden altı hafta sonra başlamış oldu.
Private Secretary, Sir Edward Young.
Sunak bugün yaptığı konuşmada ülkenin ciddi bir ekonomik krizle karşı karşıya olduğunu söyleyerek zorlu kararların alınması gerektiğini söyledi. Sunak, amaçlarının gelecek nesilleri borç kriziyle boğuşmak zorunda bırakmamak olduğunu savundu.
That the mandate my party earned in twenty nineteen,
Sunak, Covid döneminde neler yaptığımı gördünüz, işletmeleri ve insanları korumak için elimden gelen her şeyi yaptım, dedi. Kendisinden önceki başbakan olan Truss'ın hatalar yaptığını ve bu hataları onarmak için göreve geldiğini söyleyen Sunak, aynı zamanda enerji krizi ve tedarik zincirlerindeki bozulmadan dolayı Rusya Devlet Başkanı Putin'i suçladı.
not born of ill will or bad intentions.
Herhangi bir seçim ya da eleme yapılmadan başbakanlığa atanan kırk iki yaşındaki Sunak son iki yüz yılın en genç başbakanı oldu. Daha öncesinde parlamentodaki en zengin milletvekili olarak da gündeme gelen Sunak, servetini Hindistanlı milyarder Narayana Murthy'nin kızıyla yaptığı evliliğe borçlu. İktidarı teslim eden Truss'a istifa konuşmasında Ukrayna'ya olan desteğinin Sunak döneminde de sürmesi gerektiğini söylerken, altı haftalık başbakanlık deneyimi sonunda İngiltere'nin daha sert politikalara ihtiyacı olduğunu öğrendiğini kaydetti.
In just a short period, this government has acted urgently and decisively
Ülke tarihinin en kısa süreli başbakanı olan Truss konuşmasında iktidarı boyunca yaptıklarını sayarak konuşmasının neredeyse tamamını politikalarıyla övünmeye ayırdı. Öte yandan Truss'ın özür dilememesi ve kendini haklı göstermeye çalışması İngiltere basınının tepkilerini topladı.
to lead the nation in mourning the death of Her late Majesty the Queen.
Muhalefet ise Sunak'ın iktidarının ülkenin içinde bulunduğu krize bir çözüm getiremeyeceğini düşünüyor. Ana muhalefet partisi olan İşçi Partisi yöneticisi Anneliese Dodds, B B C'ye yaptığı açıklamada Sunak'ın son on iki yıllık Muhafazakar Parti'nin başarısızlıklarının parçası olduğunu söyleyerek, halkımız daha yüksek vergiler veya ekonominin az büyümesi için oy vermedi, dedi. Dodds, sıradan insanların Muhafazakar Parti'nin ekonomik çöküşünün bedelini ödemek zorunda kalacağını söyleyerek erken seçim çağrısında bulundu.
Mister Speaker, a book is being written about the Prime Minister's time in office.
İngiltere'de YouGov'un yaptığı anketlerin sonucuna göre ülke nüfusunun sadece yüzde onu Sunak'ın iktidar koltuğuna oturmasından memnun. Ankete katılanların yüzde yirmi sekizi kısmen Sunak'ın göreve gelmesinden tatmin olduklarını, yüzde on dokuzu ise durumdan kısmen memnun olmadıklarını söyledi. Katılımcıların yüzde yirmi ikisi ise Sunak'ın iktidara gelmesinden hiç memnun olmadığını kaydetti. Ek olarak anket sonuçlarına göre İngiltere'de halkın yüzde elli altısı Sunak'ın erken seçim ilan etmesi gerektiğini düşünüyor. Öte yandan Sunak'ın göreve başlamasını takip eden saatlerde Adalet Bakanı Brandon Lewis istifasını sundu. Lewis, yeni başbakana verdiği istifa dilekçesini sosyal medyadan da paylaşarak ülke ve parti olarak karşılaşacağımız daha nice badireleri atlatma çabasında yeni başbakanımızı desteklemeye devam edeceğim, dedi.
Which contains an example of treaty override. It contains provisions that express.
Lewis'in ardından Enerji ve Endüstriyel Strateji Bakanı Jacob Rees-Mogg da istifa etti. Hem Johnson hem de Truss iktidara yerleşir yerleşmez kabinedeki isimlerin bir kısmını kovarak yerlerine kendilerine sadakatini kanıtlamış yandaşlarını yerleştirmişlerdi. Sunak'ın da benzer bir yol takip edeceği tahmin ediliyor.
It would be only right to bring back the person who has a mandate and govern well.